Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hüseyin arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonunda yıllarca beklediğim şey gerçek oluyor arkadaşlar. Kit karakterini açıyorum. Ve nasıl söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada 100 kredi alınca bu 63 elmastan böyle 40 elması falan düşecek. Ben de onu elmasla alacağım. Şu an bir tane bakın şimdi. Sem'le bir tane daha kazanırsam 200 tane DP katlayıcı geliyor. O yüzden şimdi bir tane maç yapacağız. Onu kazanınca Kit karakterini açacağız arkadaşlar. Kit. Çok sevinçliyim bu arada arkadaşlar. Kit'i 800 kupaya kasarım. Evet arkadaşlar, az önce bir sorun oldu. Tekrar girdim. <coughs> Arkadaşlar <coughs> dediğim gibi şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldim. Arkadaşlar şimdi ben Kit karakteri 800 kupaya kasacağım. 26.000 olacağım yani. 26.000'den de sonra 27.000, 28.000, 29.000 ve 30.000 kupa olacağım. İnşallah Allah'ın izniyle. Arkadaşlar Kit karakterimiz şu anda açılıyor. Gerçekten. Evet, görev tamamlandı. 100 kredimiz geldi. Şöyle oyun sesini açalım. Şöyle biraz kısalım. Evet. Arkadaşlar 100 kredini aldık. Ve karşıda 45 elmasa düştü. Bizim de 50 elmasımız var. Alıyorum.
Thrilled to be here.
Alıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Hüseyin'in dostu ben Salih.
Evet arkadaşlar, yanımda Salih var. Onu da kanala açıklamada bırakacağım. Şimdi arkadaşlar açıyorum.
Thrilled to be here.
Yes! Kit karakterini açtık. Sonunda. Arkadaşlar sonunda Kit karakterini açtık. Arkadaşlar sizce hangisini seçeyim? Siz bir tane Salih'i de göstereyim. Salih, sence hangi karakteri seçeyim?
Bence Lou.
Lou, tamam Lou. Lou'nu seçtim.
Yani zaten beğenmese arkadaşlar değiştirebilirsin sonradan.
Arkadaş. Evet. Yani arkadaşlar gerçekten çok sevinçliyim. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. İlk defa Kit karakterini açtım. Yani ilk defa Kit karakterini açtım. Ne oluyor lan? Bir dakika. Ha. Şimdi ne yapacağız diyenlere. Kit'te bir maç oynayalım mı oynamayalım. Aa, Kit'in seviyesi yükseltmeliyiz. Bir dakika. Kit. Bunları ben Kit için alıyordum. La ulan. Şöyle bir 10 seviye yok da.
9 seviyeye kadar çıkartabildik.
Siz yine birleşmişsiniz.
Evet arkadaşlar, altınlarımız hepsi yine bitti. Parayı basıp her şeyi aldım. <coughs> Cebimde biraz para vardı. Aa, Kit'e bu arada bir kostüm alalım mı? Sen Kite kostüm alalım mı? Kostümü.
Bence yakışmaz. Yani bence yakışır. Kit'in kendi karakteri bence çok güzel. Daha güzel.
Tamam. Kite hala kostüm almayalım. Bir tane de isterdim bir aksesuar falan alalım ama
Evet, aksesuar gider.
aksesuar lazım ama bende şu an altın bitti. 254 altın kaldı.
O kötü oldu işte. Kit'i güçlendirmemiz lazım.
Evet. Arkadaşlar 4 kademeden sonra efsanevi serisini açacağım bu arada. 5 gün kaldı. Onu da açacağım. Kasacağım görevleri. Tamam arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Bye bye. Bye bye.
Gel gel.